İran ve Suudi Arabistan barıştı mı? GZT'nin bu videosunda İran'la Suudi Arabistan arasındaki ilişkileri tarihsel seyriyle birlikte şöyle bir mercek altına alacağız. İran ve Suudi Arabistan son yıllarda tırmanan gerginliğin ardından 7 yıl sonra diplomatik ilişkileri tekrar başlattı ve büyükelçiliklerini karşılıklı olarak yeniden açtı. Mart ayında Çin'in arabuluculuğuna varılan anlaşma bölgenin en çetin rekabetini sürdüren iki ülke arasındaki ilişkileri en azından şimdilik normalleştirdi. Ancak İran ve Suudi Arabistan arasındaki ilişkilerin tarihi seyrine bakınca bu yakınlaşmanın geleceği konusunda pek de iyimser olmamak için birçok sebep olduğu görülüyor. Suudi Arabistan'da 2 Ocak 2016'da aralarında Şii din adamı Nimir el-Nimr'in de bulunduğu 47 kişi terör suçlamasıyla idam edildi. İdamlara tepki gösteren İranlı yetkililerin peş peşe yaptığı açıklamaların ardından Suudi Arabistan'ın Tahran Büyükelçiliği ve Meşhed kentindeki konsolosluk binası İran'daki göstericiler tarafından ateşe verildi. Bu saldırıların ardından Suudi Arabistan yönetimi 3 Ocak'ta İran'la diplomatik ilişkilerini kesti. Körfez ve Arap ülkelerinin çoğu da Ocak 2016'da Riyad'ın Tahran'la ilişkileri kesme kararını destekleyerek İran'la diplomatik bağlarını kestiklerini duyurdu. Bunun ardından birkaç gün sonra Tahran yönetimi Suudi Arabistan'a ait savaş uçaklarının İran'ın Yemen'in başkenti Sana'daki büyükelçilik binasına hava saldırısı düzenlediğini ve büyükelçilik çalışanlarının yaralandığını iddia etti. Suudi Arabistan ise saldırı iddiasının doğru olmadığını açıkladı. İran-Suud gerginliği aynı yıl Suudi Arabistan'ın İranlı hacılara 3. ülkelerden vize alma şartı getirmesi üzerine hac konusunda da anlaşmazlığa dönüştü. Tahran-Riyad ilişkileri 14 Eylül 2019'da Suudi Arabistan'ın ulusal petrol şirketi Aramco'nun tesislerine düzenlenen saldırıyla tarihteki en büyük gerilimlerinden birini yaşadı. Saldırı İran'ın desteklediği Yemen'deki Husiler tarafından üstlenilse de ABD ve Suudi Arabistan yönetimi saldırının İran'ın desteğiyle ya da doğrudan İran tarafından gerçekleştirildiğini iddia etti. Eski ABD Başkanı Trump döneminde Washington'ın İran'a yönelik azami baskı politikasının da Tahran-Riyad gerilimini doğrudan çatışma boyutuna ulaştıran faktörlerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar nispeten daha güncel bazı dönüm noktaları. Biraz da geçmişe, daha eskilere uzanalım. İran ve Arap Yarımadası'nı birbirinden ayıran ve bizim Basra Körfezi olarak adlandırdığımız deniz ilk medeniyetlerin ortaya çıktığı zamanlardan bu yana önemli bir deniz ticaret yolu. Civar imparatorluk ve devletler arasında ise kıyasıya bir mücadelenin nesnesi oldu. 20. yüzyılın başı itibarıyla Basra Körfezi'nde en etkin emperyal güç hiç kuşkusuz İngiltere'ydi. İngiltere, Kuveyt'ten Umman'a uzanan emirliklerin anlaşmalı koruyucu gücüydü ve bunu Hint Okyanusu ve onun bir uzantısı olarak Basra Körfezi'nde sürdürdüğü deniz hakimiyetiyle sağlıyordu. Bu dönemde İran, İngiltere ve Rusya arasındaki emperyal mücadelenin nesnesi Suudi Arabistan ise henüz yoktu. Osmanlı'nın nominal hakimiyeti altında farklı güçler etkindi. Hicaz'da Şerifler, daha güneyde İdrisiler, Necid'de Raşidiler ve Vahabi Suud ve Bedevi kabileleri. İran ve Suudi Arabistan modern devletler olarak ancak 1930'lu yıllar itibariyle tarih sahnesine çıktı ve 1950'lere kadar ikili ilişkiler olabildiğince sınırlı kaldı.
1950'li yıllarsa bambaşka bir ortam yarattı. İran ve Suudi Arabistan bütün Orta Doğu'da önemli bir toplumsal taban bulan anti-monarşist, anti-batıcı ve anti-emperyalist siyasi hareketlerle karşı karşıya kaldı. Mısır'dan başlayarak monarşilerin teker teker devrilmesi ve Sovyetler Birliği ile ilişkilerini geliştirmeye istekli cumhuriyetlerin yükselmesi iki ülkeyi birbirine yakınlaştırdı. Hatta monarşi karşıtı hareketlere karşı birlikte hareket etmeye teşvik etti. İran ve Suudi Arabistan Yemen'de Mısır'ın askeri olarak da desteklediği Pan-Arap milliyetçisi darbeyi ve Umman'da da yine Pan-Arap milliyetçisi isyana karşı monarşist güçleri finansal hatta askeri olarak destekledi ve Kuzey Yemen'de monarşist güçlerin bir süre daha varlığını devam ettirmesinde, Umman'da ise isyanın tamamen bastırılmasında önemli katkı sağladı. 1971'de İngiltere'nin Körfez'den çekilmesiyle İran ve Suudi Arabistan, Körfez bölgesi güvenliğinin iki temel taşı olarak ortaya çıktı. 1973 Mısır-İsrail Savaşı İran ve Suudi Arabistan'a işbirliklerini geliştirmek için kritik bir imkan sundu. ABD ve Batılı devletlerin İsrail yanlısı tutumlarına tepki olarak İran ve Suudi Arabistan petrol ambargosu başlattı. Başarıyla uygulanan ambargo hem İran'ın hem de Suudi Arabistan'ın petrol gelirlerini görülmedik ölçüde artırdı. Her ne kadar takip eden yıllarda iki ülke petrol fiyatları konusunda bazı anlaşmazlıklar yaşadılarsa da ilişkiler bozulmadı. 1979 yılının Şubat ayında İran Şahı'nın bir halk devrimiyle yıkılmasıysa her şeyi değiştirdi. 1979 İran devrimi monarşik bir rejimi yıktığı gibi yerine Amerikan karşıtı hatta düşmanı bir rejimi getirdi. Öyle ki yeni rejimin zirvesindeki isim Ayetullah Ruhullah Humeyni ABD'yi büyük şeytan olarak nitelendirecekti. Humeyni'nin hakaretleri ABD ile sınırlı kalmadı. Suudi Arabistan'ı da kapsadı. Humeyni 83'te kaleme aldığı vasiyetinde şöyle yazacaktı. Müslüman milletlerin bu asırda ezilmeleri ABD'nin ve onun Suud ailesi gibi kuklalarının işidir. Allah'ın en kutsal mekanına ihanet eden Suud ailesi Allah'ın ve meleklerinin lanetini hak ediyor. Salt retoriğin ötesinde yeni İran'ın bölge için en rahatsız edici yönü hiç kuşkusuz İslam devriminin diğer ülkelere ihraç çabalarıydı. Humeyni bunu defalarca dile getirdi. Devrimi bütün dünyaya ihraç etmek için çalışmalıyız. Bütün süper güçler ve diğerleri bizi yok etmek için ayağa kalktı. Tek başına kalırsak yeniliriz. Humeyni'nin çağrısı cevapsız kalmadı. Suudi Arabistan, Bahreyn ve Kuveyt'te Şiiler sokaklara döküldü. Bu gösterilerde Humeyni'nin resimleri taşındı. İran lehine sloganlar atıldı. Suudi Arabistan'da yasak olan Aşure günü ritüelleri açıktan yapıldı. Suudi Arabistan bu gösterileri ancak güç kullanarak bastırabildi. İran devriminin yarattığı ilk sokak gösterileri durulmaya yüz tutmuşken Irak, İran'ın içinde bulunduğu iç karışıklık ortamından istifade ederek İran'a saldırdı ve 8 yıl sürecek savaşı başlattı. Suudi Arabistan ve diğer Körfez Arap ülkeleri savaşı İran sorununun çözümü için önemli bir fırsat olarak gördü ve Irak'ı savaş boyunca destekledi. Suudi Arabistan'ın Irak'a savaş boyunca yaptığı finansal yardımın tutarı 25 milyar doları buldu.
Savaş boyunca ikili ilişkilerin daha da gerilmesine sebep olan başka olaylar da yaşandı. 1981'de İran yanlısı bir Şii grup Beyrut'taki Suudi elçiliğine bombalı bir saldırı düzenledi. Başka bir Şii örgüt 1985'te Riyad'da yine ölümle sonuçlanan bombalı bir saldırı gerçekleştirdi. Ve 1987'de İranlı hacıların Humeyni'nin çağrısına icaben düzenledikleri gösteri yürüyüşü. Mekke'deki yürüyüşte İranlı hacılar Suudi polisiyle çatıştı. Çatışmada 275'i İranlı, 402 kişi hayatını kaybetti. İran 400 İranlı hacının öldüğünü ve binlercesinin yaralandığını iddia etti. Humeyni'nin açıklaması ise sertti. Bu vahşi ve Allahsız Vahabiler Müslümanların kalbini arkadan parçalayan hançer gibiler. Meclis Başkanı Haşimi Rafsancani bütün dünya Müslümanlarına Suudi rejimini yıkma çağrısında bulundu. Suudi Arabistan'ın Tahran Büyükelçiliği basıldı. Suudi Arabistan'ın en radikal Şii muhalif grubu Hicaz Hizbullah'ı tam da bu hac faciasından sonra kuruldu. Örgüt takip eden yıllarda şiddet eylemlerinde bulundu. Petrol tesislerine bombalı saldırılar düzenledi. Ankara'da 1988 ve 89'da iki Suudi diplomat suikastla öldürüldü. Bu yıllarda iki ülke arasındaki diplomatik ilişkiler de tamamen koptu. Humeyni 89'da vefat etti. İran'da yönetimi Ali Hamaney ve Haşimi Rafsancani gibi pragmatistler ellerine aldı. Pragmatistlerin öncelikli hedefi devrim ve savaşla yıkılan İran ekonomisini tekrar ayağa kaldırmaktı. Bunun için de devrimci söylemi terk etmeyi ve dış ilişkilerde normalleşmeyi savunuyorlardı. 2 Ağustos 1990 günü Irak'ın Kuveyt'i işgali ilişkilerin normalleşmesi için önemli bir fırsat sundu. İran olay gecesi yaptığı resmi açıklamada işgali en açık bir dille kınadı. Irak'ın Kuveyt'ten geri çekilmesini istedi. İran ayrıca Irak'ın Kuveyt'ten çekilmesi için yoğun bir diplomatik çaba da gösterdi. Bu açıklama ve girişimlerine karşılık olarak Suudi Arabistan, İran'la diplomatik ilişkileri normalleştirmeye hazır olduğunu açıkladı. Nitekim 91 yılı Mart ayında iki ülke diplomatik ilişkilerini tekrar tesis etti. Bir ay sonra İran Dışişleri Bakanı Ali Ekber Velayeti Suudi Arabistan'ı ziyaret etti ve Kral Fahd'la görüştü. İlişkilerde daha güçlü bir iyileşme reformcu kişiliğiyle bilinen Muhammed Hatemi'nin Cumhurbaşkanlığı döneminde yaşandı. Seçimin ardından Suudi Arabistan Hatemi'ye kutlama mesajı yolladı. Ardından Suudi heyeti Tahran'ı ziyaret etti. İran'da 1997 yılı Aralık ayında yapılan İslam Konferansı Teşkilatı toplantısında Hatemi, Müslüman ülkeler arasında karşılıklı güven kurmak ve güvenlik endişelerini gidermek veya azaltmak için gerekli çalışmaların teşkilat gündeminin en üst maddesi olması gerektiğini not etti. Suudi Arabistan Veliahtı ve geleceğin kralı Abdullah da Tahran'da yapılan bu toplantıya katıldı. Hatta İran'ın dini lideri Ali Hamaney ile görüştü. 4 ay sonra 1998 Şubat'ında eski Cumhurbaşkanı Haşimi Rafsancani'nin de içinde bulunduğu İranlı heyet Suudi Arabistan'ı ziyaret etti. Taraflar arasında çeşitli alanlarda işbirliği anlaşmaları imzalandı. Ve ilişkilerdeki belki de en tarihi adım 1999 yılının Mayıs ayında geldi. İran Cumhurbaşkanı Muhammed Hatemi Suudi Arabistan'a tarihi bir ziyaret yaptı.
İlişkiler normal seyrinde sürerken 11 Eylül saldırıları gerçekleşti. Aslında 11 Eylül saldırıları ilişkilerin daha da gelişmesine katkı sağlayabilirdi. Zira ABD, Afganistan ve İran'ın ardından İran'ı şer eksenine yerleştirdi. Aynı dönemde 11 Eylül saldırılarına katılan 19 kişinin 15'inin Suudi vatandaşı olması ABD'de Suudi karşıtı havayı oldukça güçlendirmişti. Ancak bu dönemde İran ve Suudi Arabistan ilişkileri normalleşmeden tekrar rekabete evrilecekti. Bunun belki de en önemli sebebi şuydu. ABD özellikle Irak işgaliyle hem İran'ın bölgedeki en ciddi askeri rakibini yok etmiş hem de İran'a bu ülkede nüfuzunu artırma fırsatı sunmuştu. Bölgede değişen dengelerin resmini en iyi Ürdün Kralı Abdullah çekti. Yeni Irak hükümetini İran taraftarı partiler veya politikacılar kontrol ederse İran'dan Irak'a, Suriye ve Lübnan'a uzanan yeni bir Şii hareketler veya hükümetler hilali çıkabilir. Bu durumsa Suudi Arabistan için kabus senaryosuydu. ABD'nin 11 Eylül saldırıları sonrası saldırgan tutumu İran'da yeni bir milliyetçi dalgayı da alevlendirdi ve 2005'te Mahmut Ahmedinejad gibi şahin bir ismin Cumhurbaşkanı seçilmesine sebep oldu. Taraflar arasındaki ilişkileri kotarmaya yönelik adımlar atıldı. Hatta 2007'de Ahmedinejad Kral Abdullah'ın daveti üzerine Suudi Arabistan'a gitti ve bu davet kapsamında hac farizasını yerine getirdi. Yine aynı yıl Ahmedinejad Doha'da toplanan yıllık Körfez İşbirliği Teşkilatı Liderler Zirvesi'ne katıldı. Ancak bu adımlar yetersiz kaldı. Zira Ahmedinejad ABD'nin saldırgan tutumuna karşı İran'ın nükleer programına hız verdi. Suudi Arabistan İran'ın bölgede artan nüfuzu karşısında zaten kaygılıydı. Şimdi ise nükleer programla İran askeri güç dengesini kendi lehine düzeltilemez bir şekilde bozacaktı. Nitekim 2006 yılı Ocak ayında Suudi Arabistan'ın Dışişleri Bakanı Suud bin Faysal El Suud yaptığı açıklamada Ahmedinejad hükümetini eleştirerek nükleer enerjiden vazgeçmesini, dış politikasını ılımlılaştırmasını ve Irak politikasına müdahil olmamasını istedi. Yenilenen İran tehdidine karşı Suudi Arabistan askeri harcamalarını da artırdı. 2005 yılında 28,1 milyar dolar askeri harcama yapan Suudi Arabistan 2011'e gelindiğinde yılda 46,2 milyar dolar savunma harcaması yapıyordu. Ayrıca Lübnan'dan Yemen'e İran'la yeni bir nüfuz rekabetine girişti. Arap Baharı Suudi Arabistan için İran'la süregiden nüfuz rekabetinde yeni bir dönem açtı. Krallık Yemen'de diplomatik, Bahreyn'de ise askeri müdahalede bulundu ve bu ülkedeki gelişmelerin İran lehine evrilmesini engelledi. Suudi Arabistan, İran'ın 1982'den beri Arap dünyasındaki en yakın müttefiki Suriye'ye de müdahil oldu. Katar ve Türkiye ile birlikte Suriye'deki muhaliflerin en önemli bölgesel hatta uluslararası destekçisi haline geldi ve diplomatik, lojistik ve finansal desteğini Rusya'nın müdahil olduğu 2015 sonbaharına kadar sürdürdü. Suriye'de İran'ın müttefiki rejimi yıkamayan Suudi Arabistan'ın aslında burnunun dibinde Yemen'de daha büyük bir sorun ortaya çıkıyordu. Husilerin yükselişi. Takip eden yıllarda Suudi Arabistan Suriye'yi unuturken bütün enerjisini Husilerin yükselişini kontrol etmeye adayacaktı.
Mart 2015'te başlayan Yemen krizi zaman içinde iki ülke arasındaki gerilimi iyice tırmandırdı. Sonuç olarak İran ve Suudi Arabistan son yıllarda değişen bölgesel jeopolitik konjonktürde şu an için diplomatik ilişkileri yeniden kurmanın kendileri için daha rasyonel olduğu noktasına geldi. Ancak bunun kalıcı olup olmayacağına dair ciddi endişeler mevcut. Geçmişi referans alırsak bu normalleşmenin son derece kırılgan olduğunu unutmamak gerekiyor. Her şeyden önce yeniden güven tesisi o kadar da kolay olmayacak gibi görünüyor. GZT Orta Doğu serisinin bir sonraki videosunda görüşünceye dek merselame. İran ve Arap Yarımadası'nı birbirinden ayıran ve bizim Basra Körfezi olarak adlandırdığımız deniz ilk medeniyetlerin ortaya çıktığı zamanlardan bu yana önemli bir deniz ticaret yolu. Civar imparatorluk ve devletler arasında ise kıyasıya bir mücadelenin nesnesi oldu. 20. yüzyılın başı itibarıyla